Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün lolit oynayacağız. Ee, bir hata yaptım seçim ekranında.
Yarı elf olmama rağmen Eldritch halkı beni kendilerinden biriymiş gibi görüyor.
İlk ve son olmasını diliyorum. Ee, first pick bizdeydi ama ben göstereceğim derken şey yaptım. Ee, neydi onun adı? Yasakladım yani <laughs> kahramanı. Biraz sinir bozucu oldu böyle. Ekranda deliriyordum yani. Ama olsun. Sıkıntı yok Kemal Bey. Yani.
Numenon alevlerinin söndüğü gün nöbetim sona erecek.
Biz bunu da hallederiz yani, ne olmuş yani.
Yani hiçbir zaman. Arkamda durun.
Ay.
Arkamda durun. Bunu ben hallederim. Hı?
Ay. Pardon. Ay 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 ay. Kanka geri çık. Ben şuraya bir şey yapayım. Helalsin. Ha. <clears throat> İnşallah biz de işte maçı alıp uyuyacağız. Saat şu an yirmi üç elli bir. Yani bugün video atamadım. Bugün hala cumartesi. Yarına inşallah yetişir yani.
Numenon çekirdeği Eruditio'nun kalbi gibi canlı bir şekilde at. Arkamda durun.
Hani başka bir şeyle ilgilenmesem çıkar.
Bu şey mükemmel ötesi.
Zaten hani mistik olmuştuk da. İşte şey olunca, çalışınca falan. Öyle çok bakamadım ya bu sıra. Zamanı ayarlayamadım yani. İnşallah kendi istediğimiz işi de bulacağız ya. Gel bakalım sen. Turtle girelim mi? Gel bakalım. Kuyruk mudunuz? Hı? Kanka gel. Kanka gel. Uf, gelme. O var ya o şey, o karpuz yiyen kız da çok tatlı. O emojiyi de çok seviyorum. E arkadaşlar nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? İnşallah ilk, ilk defa soruyorumdur bunu. Şu an çok şey yapamadım ama yani sormadım diye hatırlıyorum. Tamam geldim.
Kıyafet hazır. Enerji o da hazır.
Lolita o hepten hazır.
Ben hepten hazırım ya. Ne zannediyorsunuz siz beni? Allah Allah.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Ah.
Kana susamış. Kafalara dikkat!
Öyle. Bak işte bu emoji. Tatlı. Aa, aa, aa. Dur dur. E ben, biz vuruyoruz, bize niye gelmiyor kuleye? Tamam, yapamadık herhalde. Ay takım iyi denk geldi ya. Maşallah. Yine önceki gibi olmasın.
Bu şehri korumak için taşıdığım kalkanım onun bana bahşettiği armağanlardan biri.
Olmayacak. Kanka çık. Kanka çık. Allah seni kahretmesin ya. Şu ağzımı yani cidden. Ay. Ya abi şaka mı yapıyorsun ya? Of. Bir kere neyse, ben bir de artık maç hakkında yorum yapmayacağım.
Ayaklarının üstünde dur. Tıpkı o zaman.
Gerçekten yani <laughs> iyi gelmiyor yani. Yok yok yok, gerek yok. Hiç öyle
Bir amaç uğruna var oldum.
istemez. Eksik olsun.
Masumlara kalkan olmak için.
Zaten uyuyacağım bu maçtan sonra, winle uyuyalım, kazanalım. Geliyorum.
Endişelenme dostum, ben seni korurum.
Helal. Geldim.
İyi bir amaca hizmet edeceksin.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Bekle. Tamam, bekleyelim. Aa, ama şey turtle girecekler şimdi de. Şurayı açabilir miyiz acaba diyeceğim de e, Hanabi gelmiyor benimle.
Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Aa, turtle'a girmemişler. Manyaklar. Aa, Blue'yu almış manyak.
Arkamda durun. Numero patlaması.
Dur geliyorum. Geliyorum, dur Hanabi dur. Hanabi canım falan çok yok canım benim. Canım falan çok yok canım benim. Kanka. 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 Kaç. Kanka kaç kanka.
Ben devam edebilirim.
Biz ileri gittik yani. Ay. Hani bir izleyeceğim, izleyemiyorum. Sorun değil kanka. Sen ölme yeter.
Herkesi koruyana dek durmayacağım.
Wow, mid. Dur geliyorum. Kanka dolaşım benim.
Kıyafet hazır.
Tamam sevgilisiniz anladık.
Enerji o da hazır. Lolita o hepten hazır. Arkamda durun.
Dur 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 dur. Ne yapıyorsun? Ay. Biraz da bunu izleyelim bakalım. Hanabi kule açacak. Hadi bakalım. Vallahi bir tane şunu alalım.
Ayaklarının üstünde dur Lolita. Tıpkı o zamanki gibi.
Bize çok şey yapmasın. Ay. Helal. Helal.
İnsanın kendi zayıflığını kabullenmesi kötü bir şey değil ki. Aksine bu çok iyi bir şey.
O onun koridoru. Gel Hanabi biz kendi koridorumuza gidelim.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum. Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Ay kaç kaç. Kanka kaç. Tamam, ha, bana demiyormuş pardon. Aa, kim öldü kız? Edora ölmüş.
İleri!
İleri marş. Bence Hanabi çekil oradan.
Pazar pazar işe gitmek de insana zor geliyormuş ya. Bayağıdır böyle de işte.
Numenon. Ben devam edebilirim.
Şu an tanklayacak tek Hilde var. Bakalım nasıl olacak. Ya da kusur mu biz? Bakalım kusur. Hmm. <laughs> sekiz kişi öldürmüşler.
Herkesi koruyana dek durmayacağım.
Dördü benim. Daha ne olsun.
İkide iki. Üçte üç.
Helal. Bu çok iyiydi.
Bir amaç uğruna var oldum. Masumlara kalkan olmak için.
Aa, vallahi var ya on numara.
Efsanevi. Takımın lordu katletti. Takımın bir kule yıktı.
Gelin bakalım arkadaşlar. Aa,
Numenon çekirdeği Erudition'un kalbi gibi canlı bir şekilde atıyor.
nereye gitti?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu şey mükemmel ötesi.
Ya şunu ben tamam geldim, buradayım ya. Hmm, neydi onun adı?
Kafalara dikkat!
Ay yapamadım.
Dilerinden biriymiş gibi görüyor. Bir amaç uğruna var oldum. Masum Numenon patlaması.
Yapamadım. Çok saçma şey oldu. Bir dakika geleceğim de.
Kahraman diriltildi.
Merak etme. Sadece minik bir çizik o kadar. Zorluklar ve acılar bizi bu hayatta güçlü kılan en değerli öğretmenler.
Sıcak ve parlak bir ateş tüm acı çığlıklarını dağıtmaya yeterli.
Allah Allah. Kanka önce ben gideyim. on dört saniyem var arkadaşlar.
Savaş beklemedi. Tamam.
Abi.
Lord'da toplan.
Tamam.
İyi oyundu.
Kıyafet hazır. Enerji o da hazır. Lolita o hepten hazır.
O hepten hazır. Kus nerede?
Yenilmeyeceğim. Geri de çekilmeyeceğim.
Takımın lordu katletti. Toplan.
Daha çok ekmek yemen lazım.
<laughs>
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Orada biri mi var?
Düşman katledildi.
İyi bir amaca hizmet edeceksin.
Lord gelsin öyle ulti yapacağım.
Toplan. Saldır.
Kafalara dikkat.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Kuleye vursak mı? Süper kazandık. Yani şu an ligin yenilenmesine üç gün var ama muhtemelen iki gün olacak. Şimdi ben bu maçtan sonra uyumam lazım. Ay, yetmiş dört. Bir maç daha kazansam yani on beş tane on beş puan verebilir mi yani bilemedim. Yani muhtemelen bir üç maçımız daha var. İnşallah sadece üç maç olur. <laughs> Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Kendinizi her şeyden çok sevin. Ama bu hani egoistlik olmasın. Yani sadece kendinize değer verin yani. O kadar, başka bir şey değil. Bencil olmayın, küstah olmayın, kibirli olmayın. Kendinize değer verin, bunlar farklı şeyler. Hadi bakalım, iyi geceler ya da ne zaman <laughs> istiyorsanız belki de sabahleyin atabilirim. Ya da öğlen beş altı gibi falan. Bilmiyorum, göreceğiz. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.